Huh?
Ay şişko, çabuk kalk.
Bekleyin, beni de bekleyin. Bekleyin. Ah, ah, bekleyin. Kahretsin. Yine kaçırdım otobüsü. Şimdi nasıl okula yetişeceğim ben? Yağmur da bastırdı. Islanıyorum. En sonunda okula geldim. Ah, gene bu zorba çocuklar. Ben de gene dalga geçiyorlar.
Şuna bakın.
Kilomla dalga geçiyorlar. Geç. Sığamıyorum. Geçtim en sonunda. Neden hep bana gülüyorlar? Ne istiyorlar benden?
Gel buraya.
Bırakın, vurmayın, vurmayın. Ah, kolum, kolum, her tarafım acıyor. Çok acıktım bugün. Yeter, yemek istemiyorum artık. Aa, bir vücut geliştirme ilanı. Hemen gidip de başvurmalıyım. Ben artık zayıflamalıyım. Yeter, bıktım bu hayattan. Zayıf bir insan olmalıyım.
Helikopter ya da araba fark etmez, maceranın tadı gelir enfes. Baba oğul birlikte oyun keyfi, kötü ayı Teddy, Roblox baby. Her tarz modda koş, zıpla, oyna, abone ol, beğen, paylaş, yorumla. Bitmez macera bizde bolca, senin hep yanında oyunmania.